Bu videomuzda sizlere T E B Cepbank'la para transferi nasıl yaparız onu anlatacağız. Öncelikle bir T E B şubesine giderek hesap açtırmanız gerekiyor. Daha sonra hesabınızı internet bankacılığına açtırmayı sakın unutmayın. Cepte T E B uygulamasını cep telefonunuza yüklemek için telefon modelimize göre iOS ya da Android mağazasına giriyoruz ve uygulamayı kuruyoruz. Sonrasında programı çalıştırarak T E B'e giriş yapıyoruz. Menülerden para transferi seçeneğini tıklıyoruz. Bu kısımda çeşitli para transferi yöntemlerinden T E B'den cebe gönder seçeneğini tıklıyoruz. Telefon numaramızı yazdıktan sonra gönderim yapılacak hesabı seçiyoruz. Göndereceğimiz tutarı belirterek gönder butonuna basıyoruz. Bilgileri kontrol ederek doğruysa onay vererek işlemi bitiriyoruz. İşlem başarılı bir şekilde gerçekleştikten sonra cep telefonumuza gelen referans numarasını bir kenara not ediyoruz. Havale işleminin ardından Betlike sitesine giriş yapıyoruz. Hesabın menüsü altındaki para yatırma seçeneğine basıyoruz. Açılan kısımdan T E B Cep Bank'ı seçiyoruz. S M S ile gelen referans numarasını girdikten sonra T C kimlik numaramızı giriyoruz. Gönderim yaptığımız miktarı belirtiyoruz. Gönderici ve alıcı kısımlarındaki tüm bilgilere kendi bilgilerimizi giriyoruz. Gönderim yaptığımız miktarı ve S M S ile gelen şifreyi yazıyoruz. Son olarak gönder butonuna basarak para yatırma talebini site yetkililerine ulaştırıyoruz. Kısa bir süre içerisinde paranız hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar.